Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine güzel bir model hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde şiş numaramı göstereyim. 3,5 numara. İplerim de orta kalınlıkta, orta kalınlıktan biraz daha ince bebe yünü. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmek attım ve ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. Şimdi ben modelin arka yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Modelin arka yüzünde hep ters örüyoruz. Sadece 2 ilmeğimi beyazla ördüm. Burada lila rengi ipimi getiriyorum. 2 lila örüyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Sıradaki 2 ilmeği beyaz ipimle ters ördüm. Lila ipimi aldım. Sıradaki 2 ilmeği ters ördüm. 2 beyaz, 2 lila. Modelin arka yüzünden modeli kurmaya başladım. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Beyaz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpimi bırakıyorum. Lila, lila rengi ipimi kendime doğru aldım ve 2 ters ördüm. İpi arkaya attım. Beyaz ipimi aldım. 2 beyaz ilmeğim var. Düz ördüm. Lila ipi kendime doğru aldım. 2 lila ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya attım. Beyaz ipimi aldım ve 2 beyaz ilmeği düz ördüm. Lila ipi kendime doğru aldım. 2 lila ilmeği ters ördüm. Evet, burada beyazları düz, lila rengi ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz.
İkinci sıra ön yüzdeyim ve sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Burada üçüncü sıradayım. Burada renkleri kaydırıyorum arkadaşlar. Baştaki iki beyaz ilmeği lila ipimle ters örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Şimdi beyaz ipimi aldım. Lila ilmekleri de beyaz ipimle ördüm. İpimi bırakıyorum. Beyaz ilmekleri lilayla, lila ilmekleri de beyaz ipimle örüyorum. Renkleri kaydırmış oldum. Evet, son iki beyaz ilmeğim var. Lila rengiyle ters ördüm. Dediğim gibi arka yüzde hepsini ters örüyoruz. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Yine burada lila rengi ilmeklerimi ters örüyorum. İpi arkaya attım. Beyaz ilmekleri beyaz ipimle düz örüyorum. Lila rengi ipi kendime doğru aldım ve iki lila ilmeği ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Yine beyaz ilmekleri düz, lila ilmekleri de ters örüyorum. İpi arkaya attım. Beyaz ilmeklerimi beyaz ipimle düz ördüm. Lila ipimi kendime doğru aldım. 2 ters ördüm. İpi arkaya attım. 2 düz ördüm. Kendi renkleriyle örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi tekrar renkleri kaydırıyorum. Baştaki iki lila ilmeği beyaz ipimle örüyorum. Ters örüyorum. İpimi bıraktım. Lila rengi ipimi aldım ve iki beyazı da lila ile ördüm. İpimi bıraktım. Beyazı aldım. Dediğim gibi renkleri kaydırıp devam ediyorum.
Arka yüzde ilmeklerimizi hep ters örüyoruz. Önde de renkli ilmeklerimizi ters örüp beyaz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Yine baştaki iki beyaz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi bıraktım. Lila rengi ipi kendime doğru aldım. 2 lila ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. 2 düz örüyorum beyaz ipimle. Evet, lila rengi ilmeklerimi kendi rengiyle ters örüyorum. Beyaz ilmekleri de yine beyaz ipimle düz örüyorum. Ön yüzde bu şekilde örüyoruz. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modeli 3 kez anlatmış oldum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok da şirin bir model oldu. Evet arkadaşlar, modelin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Arka yüzü de böyle. Bu modeli yine bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Hırkalar, kazaklar, süveterler, atkı, bereler yapabilirsiniz. Tercih sizin. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.